Evet, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video için yola çıktık. Yine bir araba almaya gidiyoruz. Bu sefer bana değil, Eyüp kardeşimize. Sakın algı yapmayın bak, sakın. Algı yaptınız, benim araç gitti. Çok kötü. Masrafları çıktı. Onun da ya belki videosunu ya önce atarım ya sonra atarım. Werkstatt'ta çekeceğim zaten ne o neye olup ne bittiğini. Şimdilik bu kadar. Şimdi Eyüp'ü almaya gidiyoruz. Eyüp'ü aldıktan sonra görüşürüz. Hoş geldin yeğenim.
Yeğenim sarı ve pul yok.
Yok mu?
Aa. Al hangisini içiyorsan. Vay.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Afiyet olsun.
Kahvaltıyı yeni yapıyoruz. Ah hadi görüşürüz. Eine kilometre diye. Nereden? Düz mü gideyim, şey mi gideyim?
Düz git. Ne diyor?
Merhaba arkadaşlar. Plakaları para ödemeden aldık. Araba almaya gidiyoruz diye. Alakası yok.
Sağ yapsana oğlum, nereye gidiyorsun ya?
Düz dedin hacı ya.
Evet arkadaşlar, mavi plakalar aldık. Şimdi yolumuz nereye gidiyoruz? Nereden alacağız? Evet. Devam ki.
Hallo, du, ich wollte Bescheid geben, dass ich jetzt losfahre.
Ja, super.
Super, ich war jetzt so in zwei Stunden bei dir drüben.
Ja, um drei. Passt schon.
Super, danke, bis später.
Super, danke dir, bis später.
Tschüss.
Baba.
Graz, Linz, Sandberg.
Evet arkadaşlar, daha yoldayız Autobahn'da. Şöyle daha kırk iki dakika var. altmış altmış beş kilometre. Şöyle güzel bunlar işte. Skifahren yerleri çok Avusturya'da. Yani nasıl diyeyim? Türkçesi ne lan onun?
Ayak.
Kayak yerleri çok Avusturya'da. Kaç derece? Ee, gösteriyor mu?
Yok.
Dağlar çok yani anlayacağınız. Devam ki ileride şey yaparız. Açarım kamerayı gene. Şimdi biraz etrafa bak. Evet arkadaşlar, son on dakika. Ondan sonra oradayız. Allah izin verirse. Eyüp ne diyorsun araba konusunda?
Araba işi şans işi. Herkesin Allah.
Hayırlı olsun alacak araba, alacak olduğun araba için.
Çıkmak isteyen varsa buyursun gelsin. O kadar söyleyeyim.
Eyvah, yapma ya.
Yani boş araba almayız biz. Bu da böyle biline.
Senin G T I ne oldu?
Duruyor, yatıyor. Onu onu zincire bağladım.
Yatırıyor.
Yazın bırakacağım zincirden.
Yazın salacaksın onu zincirden ha.
Onu yazın salacağım.
İyi.
Bakalım benzinimiz bitmek üzere.
Aynen, tankşele yok mu petrol?
Vallahi yok gibi gözüküyor.
Oğlum benzin bitiyor bak, yolda kalmayalım.
Ben böyle bir şey görmedim. Bu araba çok akıyor ya.
Nasıl yakıyor lan?
<laughs>
Senin G T'den az yakıyordur.
Evet. Bakalım.
Arkadaşlar böyle bu dağlık köyleri çok güzel ya. Az sonra göstereceğim size dışarıdan da vardığımız köyün yerini. Çok güzel. Çok temiz, çok güzel köy. Kur ya kur. Buraya geliyor kur gibi aynı. Kafa dinliyor. Hayat, hayata yeniden doğmuş gibi oluyor. O kadar çok oksijen var. Bu ne? Devam ki köyde görüşürüz Emmoğlu.
Oksijen. Ha?
Yolda kalmayalım Emmoğlu. Bizi çekme Emmoğlu, bizi beğenmezler. Evet arkadaşlar, benzin istasyonu bulduk sonunda. Eyüp Bey benzin atıyor. Bulabildin mi Eyüp?
Ha?
Oluyor mu?
Geliyor dur.
Bu da benzinin fiyatı, mazotun. Mazot bir, e, bir doksan dokuz nokta dokuz, de benzin bir seksen dokuz nokta dokuz. Görüyor musunuz bu pisliği? Sahara'dan kum gelmiş, kum. Onun pisliği. Benzin iç Eyüp, benzin iç. İyi gelir.
Benzin mi? Onu da içeriz inşallah ya.
İnşallah, maşallah.
Maşallah, inşallah. Çöpleri at bakayım arabanın içinden.
Devam ki. Evet arkadaşlar, geldik. Araç bu. Şöyle göstereyim.
Zaten detaylı şeyini çekeriz az sonra. Güzel duruyor lan Eyüp.
Ah, super, perfekt.
Güzel duruyor yani. Hayırlı olsun.
Kennzeichen halt habe ich gerade noch.
Evet arkadaşlar, araba şöyle içten göstereyim size. Çok temiz arabaymış vallahi. Bunda Tieflegungsfeder var yani. Bilmiyorum Türkçesine, biz Almanca biliyoruz. Motorunda downpipe var. Downpipe'ı görebiliyor muyum bilmiyorum da az bir saniye. Temiz duruyor. bir nokta. Bunlar iki nokta sıfır motor olması lazım. <clears throat> Alçaltılmış. Çok temiz, güzel duruyor. Şiberakı var. Şöyle göstereyim arkadan. Park sensörleri var. Jantlar güzel. Yazlıklar gelecek. Yazlık kışlık jant sıfır. Temiz güzel duruyor ya. Hayırlı uğurlu olsun Eyüp'e. Kavga yapmayın sakın. Göze gelmeyelim. P S'i de iki yüzün üstünde. Tam net bilgi veremiyoruz. Devam ki. Yolda devam, görüşürüz. Şimdi içeride parayı veriyor, anlaşıyorlar. <clears throat> Sonra devam, görüşürüz. Bunlar da yazlık jantları. on yedilik. Bunlar on altılık. Kilometre jantını da gösterelim size. Kaçtaymış? yüz elli dört bin. Bunlar da orijinal parçaları değil mi?
Hı hı.
Baya şey vermiş lan. Aman değil. Ha? Bu da Fahrwerk'ı. Orijinalleri içinde ama bu şimdi şey. Yatır. Oğlum doğru yapsan yaptığın işi. Arabayı aldı yeğenim. Gidiyoruz. Araba fişek fişek roket. Roket araba roket.
Şöyle onların köyü de güzelmiş.
İçecek alayım. Ne için?
Hayırlı uğurlu olsun. Gel şuraya az.
Allah razı olsun.
Az röportaj yap şuraya.
Şuraya şeyi çeksene, daha iyi çek.
Şuraya gel, şuraya, şuraya. Önüme geç. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim. Allah daha iyisini size nasip etsin.
Bu durucu durucu ne reklam?
Reklam yapma ama reklam olmasını istemiyorum. Reklam olmasın, nazar değer.
Nasıl reklam?
Belli inekler burada büyüyor.
Aynen, köy işte burası.
İçecek almaya gidiyorum ben, ne içiyorum?
Geleyim ben de, bekle az. Şimdi bu arabaya bir şey söyle ama böyle olmaz.
Nasıl bir şey söylüyor?
Bir şey söyle.
İşte.
Ha? Bir yorum yap, bir şey de.
Bu ne ya?
Güzel araç ya. Park sensör falan. Biraz duman sallıyor ilk başta ama.
Romper.
Domper değil mi? İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, böyle dağlık yerlerden geri dönüyoruz işte. Geldiğimiz yollar da böyleydi. Bunlar güzel ya ama çok dağlık var. Ben çok çalıştım bunlarda. Tirol'da, Salzburg'da, Graz'da. İnsanın bir süre sonra basıyor, dağlar üstüne üstüne geliyor. Derlerdi ya hani, dağlar üstüme üstüme geliyor derlerdi ya. Aynen öyle, dağlar üstüne üstüne geliyor. Evler, kapıyı açın dağ. Fernblick hiç yok. Hiç uzak mesafeye bakamıyorsun. Hep yakın mesafeye bakabiliyorsun. O da insanı acayip zor duruma sokuyor bazen böyle. Bunalıyorsun. Psikolojin bozuluyor. Alışkın olmayanlara. Alışkın olanlar <clears throat> seviyor. Daha da olunca. Böyle göstermek istedim size bunları da. Eyüp de arkadan geliyor zaten. Takip ediyor. Öyle arkadaşlar. Yolumuz uzun. Devam ki iki saat Viyana'ya işte. Geri Viyana'ya dönüyoruz. iki saat var yolumuz. Yollarda belki çekerim. Gösteririm size etrafı. Abi bir saniye. beşe değil dörde düşür. Bir dörtten basalım senden. Gel. Beri gel. Beri gel. dört yüzün yüz dört yüzden basıyoruz, tamam. Ya da üçe üçe düşür, üçe üçe düşür.
İyi haydi üçe düşürdüm.
üçten e, seksenden.
İyi hadi.
Tamam.
Tamam.
Gel. Hmm.
Şimdi üç, iki, bir. Aynı araba aynı B S. Ne oluyor lan? Oğlum dumanı acayip atıyor ama.
Ya.
Yok. Roket lan seninki.
İyi gidiyor oğlum, ben dedim sana.
Ayıp oluyor resmen oğlum.
Tam böyle otoban faresi.
Valla yakarsın milletin canını.
Eli Takoya bak bak, arabayla gaza basıyor. Tako direkt böyle ileri gidiyor yani. Hiç takılma yok. Böyle iki bin, iki bin beş yüz turdan sonra basacak. Tam turbo yiyor o zaman. Şu an. Bas böyle, basarak geç. Bas.
Basarak. Altıncı vites son gaz.
Benim yanımda şimdi basıyor.
Son gaz.
Bastım.
Bak anasını lan. O kadar da duman atmıyor abartılı moruk. Yapan iyi yapmış.
Evet.
Evet arkadaşlar, Viyana'ya yaklaştık. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eyüp'ten yollarımız ayrılıyor şimdi. Ben çıkacağım, o devam gidecek. Bir daha böyle videonun gelmesini isterseniz like atın, yorum yazın, paylaşın videoyu. Devam ke.